Tamam, dört, dört, dört. Dört. Dört bin lira.
dört lira, dört lira sana dört lira.
Al beyan dört lira.
Kalmadı böyle indirim yok.
Hemen git, yan tarafına çek. Git yanına.
Satıldı abi. Maşallah. İşte boya ona satıldı. Abi bunlar koç, iki yaşında koç. bir altı yüz ile bir sekiz yüz elli arası değişiyor. Koç hepsi iki yaşında. otuz, otuz iki, otuz. O kadar milletin alım gücü yok. Maliyetler ikiye katlandı. Çadır gibi.
bin yedi yüze satıyordum ben bunu geçen sene. İyisini bin yedi yüz elliye alacağım. Millet de alın.
Ne kadar bunlar?
Şeyine göre mi?
Hayvanına göre. En küçük bin beş yüz zor satılıyor. iki, iki diyor zor alınıyor.
O mu? bin altı yüz lira.
Valla hayvanlarınız güzel ya.
Canlı ağırlık elli sekiz kilo vardır.
Bir et, et olarak yirmi beş kilo falan çıkar.
Çarpı
bin yedi yüz. Bu kuyruk, kuyruk şey şeysiz olan, kuyruklu olan bin sekiz yüz.
Bir buçuğu var, bin altı yüze var, bin dört yüze var. Ben gö var, gösterivereyim ben şuraya getirivereyim.
bin dört yüze var mı? Ya evet.
Gözünle gör, para verecek.
Evet. Şu anda bir
Getirmedim olmaz ki, nasıl ediyor? Fiyat olmaz bize, malı görelim.
vallahi malı
Öğreneceksin her şeyi.
Adam başka yere gidersen dese bin lira.
evet.
Ama e, yok, ha bu kadar olacak.
Bir lira da var,
Ha şu şu
He.
bir liraya da var.
Ha bir lira da var.
mesela galiba o, o